Buldum yine bir nakarat Furkan. Buldum lan. Buz gibidir o Ankara buradan. Tir tir. Çeşme, Seferihisar ya da Urla. Gel gel. Abin ile Simirna'yı turla. Buldum Furkan. Buldum. Soğuk ora buradan. Seferihisar, Urla. Gel benle turla. Bebek gibi hava, otuz beş at fava. Kaşım gözüm kapkara, karım baklava. Bu zencilik kan da var, çekip de git yanlama. Delik deşik andaval, arkama da bakmadan. Peşin kan param, bilek var yok kan falan. Serip neşi bakıyorum gülüm dalgama. Çalkala amatör bu yalpalar der bak tada. Rihanna da arkada, çalan şarkı ram papa. Man down diyorsun da Fero is up. Çal Gucci Mane bana ya da Jesus. Sanki tarzıma alışıyorlar biraz. Ben ve my niggas, Türkçe trap Nidas. Aynen. Buldum yine bir nakarat Furkan. Buldum lan. Buz gibidir o Ankara buradan. Tir tir. Çeşme, Seferihisar ya da Urla. Gel gel. Abin ile Simirna'yı turla. Buldum Furkan. Buldum. Soğuk ora buradan. Seferihisar, Urla. Gel benle turla. Delisi beni bulur. Yine de dedim otur. Enimi rimimi seçiyor, çekiyor elimi, benim olun diyordu. Uzadı elim kolum geçiyor, günümüz deli dolu. Sattıkça ürünü arttıkça ünümüz türedi dedikodu. Yok bu işin sonu anne, buldum ben yolu. Geçerse benden konu trapçi bu. Kel oğlum bu ne hızlı lan, daha onay geçmeden sağda solda çıkıyorsun dedi anam, nedir lan zorun? Geldi geçti bizde her sorun. Her sorun her. Yoksa çözüm kardeş ver yolu. Kardeş ver yolu ver. Gerdim tabi şimdi ben onu, eğlenmek güzel doğru, nakaratı ver oğlum. Buldum yine bir nakarat Furkan. Buldum lan. Buz gibidir o Ankara buradan. Tir tir. Çeşme, Seferihisar ya da Urla. Gel gel. Abin ile Simirna'yı turla. Buldum Furkan. Buldum. Soğuk ora buradan. Seferihisar, Urla. Gel benle turla. Buldum Furkan. Soğuk ora buradan. Seferihisar, Urla. Gel benle turla.